Toplardamar yetmezliği, toplar damarlar içerisindeki basıncın çok fazla artarak şikayete neden olmasıdır. Bu genellikle toplar damarlar içerisindeki kapakların bozulması veya toplar damarlar içerisindeki tıkanıklıklar sonucunda kan akımının rahat olmaması ve kanın bacakta göllenmesi sonucunda ortaya çıkar. Tipik belirtileri özellikle uzun süre ayakta durulduğunda bacaklarda şişlik olması, bacaklarda acı yorgunluk, bacaklarda yeni varis oluşumları, özellikle bilek hizasındaki bacak derisinin kırmızımsı kahverengi renge dönmesi, derinin kösele gibi kalınlaşması, ayak ve bacak derisinde kaşıntı hissi, bacaklarda yaraların açılmasıdır. Aslında varis bir çeşit venöz yetmezlik şeklidir. E, venöz yetmezlik oluştuğunda venöz yetmezliğin nedenlerini araştırılmış olması gerekir. Çoğu kez ailede, akrabalardaki venöz yetmezlik e, kalıtsal bir geçiş gösterebilmektedir bazı durumlarda. Şişmanlık, gebelik, tembel yaşam şekli, sigara, yaşlılık, e, kadın cinsiyet, pıhtı oluşumuna genetik yatkınlık önem taşır. Tanıda hastanın şikayeti, öyküsü, bu belirtileri bulundurup bulundurmadığı, muayene bulguları ve yapılacak olan Doppler ultrasonografi ve bilgisayar tomografik incelemeler e, ve beraberinde de eğer ihtiyaç olursa damar içi ultrason, e, venöz yetmezliğin kaynağını belirleyen önemli tanı metotlarıdır.